Hadi bacım çabuk ol.
Sinan! Bırakın beni, bırakın beni, ne yapıyorsunuz? Sinan!
Sinan ya, Sinan.
Bırakın onu, ne suçu var ki onun?
İkiniz de suçlusunuz. Kızımın hayatını yıktınız.
Sami Bey dinle beni. Sen bunları yapacak kadar kötü bir adam olamazsın. Ama evladına duyduğun sevgi gözünü kör etmiş. Bizi suçlu sanıyorsun. Biricik oğlum üzerine yemin ederim ki Sinan Bey'e başka bir gözle hiçbir zaman bakmadım. Aramızda hiçbir şey yok.
Bağlayın şunu.
Bırakın, bırakın beni, bırakın diyorum size. Bırakın.
Bırakın, bırakın kızı. Onun bir kabahati yok.
Güzel. Birbirinizi koruyun bakalım. Ne kadar koruyabileceksiniz? Beni iyi dinle Elif Hanım. Bu adamın bütün alçaklığına rağmen kızım onu bağışlamaya hazır. Öylesine seviyor Sinan'ı demek, ölümüne. Onu geri dönmeye ikna et. Eğer dönmezse gerisini tahmin edersin. İkinizi de yaşatmam. Sana gelince Sinan Efendi. Şimdilik kıza dokunmuyorum. Ondan vazgeçip karının yanında kalmaya karar verirsen kızı uzak bir yere yollarım. Para da veririm. Kendine yeni bir hayat kurar. Sen de Nurperi ile mutlu olursun. Ama eğer hayır dersen kızı da mahvederim. Sokaklara düşürürüm onu. Süründürürüm. Yüzünü de kimsenin bakamayacağı hale getiririm. Şimdi size 24 saat müddet. Bu zaman içinde ekmek, su hiçbir şey yok. Sonra cevabımı alırım. Bu son şansınız ona göre. Onun kurtulması sana bağlı. Kızın hayatı ya kurtulacak ya seninkiyle beraber sönecek. Akıllı ol Sinan. Gidiyoruz.
Gidin bakalım.
Boşuna uğraşma, ellerini paralayacaksın.
Buradan kurtulmamız lazım.
İpleri çözmeye, koparmaya ben çok çalıştım. Olmuyor.
Ama mecburuz, burada kalamayız.
Biraz su olsaydı, biraz su.
Ömer'im hastanede yapayalnız. Ona sahip çıkacak hiç kimse yok.
Kollarım uyuştu. Hiç hissetmiyorum.
Burada öleceğiz. Bizi kimse bulamayacak. Sinan! Sinan kendine gel. Bırakma kendini Sinan! Sinan!
Su. Biraz su.